Herkese merhabalar. Bugün sizlere böyle kahve sevenler için harika bir kahveli e, borcam pastası hazırladım. Borcamda hazırlanan çok pratik, çok lezzetli, böyle biraz yaş pastayı andıran bir pasta oldu. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle kekimizi hazırlayacağız. Keki için dört tane yumurta ve bir su bardağı toz şekerini iyice köpürünceye kadar mikserle çırpacağız. Yumurta ve şekerimiz güzelce köpürdü, görüyorsunuz. Şimdi diğer malzemelerini ekleyeceğim. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı süt. Şimdi kuru malzemelerini ekleyeceğim. Hepsini eleyerek ekliyorum. bir buçuk su bardağı un. bir paket kabartma tozu. üç yemek kaşığı kakao. Bunları böyle eriyerek e, ekliyorum ki unumuz ve kuru malzemelerimiz hepsi böyle hava alsın. Kekimiz daha güzel kabarsın diye mutlaka eleyerek eklemeniz gerekiyor. Malzemeleri ekledikten sonra mikserle güzelce çırpıyoruz. Kek harcımız artık hazır. Spatula ile şöyle kasenin etrafını da temizleyip borcamımızı alacağız şimdi. Yağlamış olduğum böyle büyük boy dikdörtgen borcamın içerisine hazırlamış olduğum kek harcını döküyorum. İyice döktükten sonra güzelce yayıyorsunuz. Ee, önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişmeye bırakıyorsunuz. Kekimiz pişerken bu arada biz de kahveli suyumuzu hazırlayacağız. Burada iki su bardağı suyum var. Kaynattım. bir yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı granül kahve ekleyip iyice karıştırıyorum. Kahvem ve şekerim eridi. Kekim de bu arada fırından çıktı. İlk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Bir beş dakika kadar bekledim. Ondan sonra hazırlamış olduğum kahveli suyu kekimin üzerine döküyorum. Böyle her tarafına gelecek şekilde döküyorsunuz. Döktüğünüz anda böyle zaten sünger gibi hemen içine çekiyor. Şimdi muhallebiyi hazırlayalım. Muhallebi için bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un. Bunları güzelce karıştırıp ocağın üstüne alacağım. Kaynayıp e, koyulaşıncaya kadar karıştırıyorsunuz. Koyulaştıktan sonra ocaktan alıyorsunuz. İçine yarım paket margarin ekliyorum. yüz yirmi beş gram ve bir e, paket vanilya ekleyip güzelce karıştırıyorum. Yağımız eriyinceye kadar iyice karıştırıyoruz. Yağımız eridikten sonra muhallebimizi de hemen kekimizin üzerine döküyoruz. Böyle her tarafına yayıyorsunuz.
Bayağı lezzetli, çok pratik, çok kolay bir tatlı oluyor. Böyle borcamda hazırlanan e, pratik tatlılardan bir tanesi diyebilirim. Şimdi muhallebimi güzelce yayıyorum. Muhallebimiz soğuya dururken biz de bu arada üzerine dökeceğimiz çikolata sosunu hazırlayacağız. Çikolata sosum için iki su bardağı sütü kabıma aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı un ekleyip böyle kuru malzemelerim eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bunu ocağın üstüne bırakmadan önce iyice karıştırmanız gerekiyor ki topaklanma olmasın diye. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ekledim. Ocağın üstüne alıyorsunuz. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar devamlı karıştırıyorsunuz. Kaynayıp koyulaşmaya başladığında hemen ocaktan alıp böyle onu da muhallebimizin üzerine sıcak sıcak döküyoruz ki böyle çabuk yayılsın, güzel görünsün diye. Çünkü soğuduktan sonra koyulaşıyor. Böyle şekil vermek zorlanıyor. Onun için sıcak sıcak dökmenizi öneririm. Sosumu da döktükten sonra ben bir gün boyunca buzdolabında dinlendirdim. Böyle e, bu tür pastalar dinlendiğinde daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. E, kıvamı da daha da koyulaşıyor. İyice dinlendirdikten sonra çıkartıp böyle dilimlere ayırabiliyorsunuz. Eğer vaktiniz yoksa bir dört beş saat kadar da dinlendirebilirsiniz ama vaktiniz varsa bir gün boyunca dinlenirse daha güzel olacaktır. Şöyle ilk dilimini de çıkarttım, görüyorsunuz. Hem görüntüsü hem lezzeti muhteşem bir tatlı oldu. Kekiyle, muhallebisiyle, çikolata sosuyla dört dörtlük bir tarif. Bayağı da bereketli böyle bir borcam dolusu pasta elde etmiş oluyorsunuz. Bu arada ben dilimlerimi biraz büyük kestim yani. Biraz daha küçük dilimlere ayırırsanız daha fazla kişiye e, servis etmiş olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu arada pasta ile ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, bu tarifin daha çok kişiye ulaşabilmesi için videomu paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.